Ah nasıl kıydılar körpe bedene. Hoyrat eller değmiş gül kokan tene. Ah nasıl kıydılar körpe bedene. Kuşlar susun, bu gece susun, bu gece susun. Gayrı insan neye, kime güvene? Narinim uykusuz, biraz uyusun, biraz uyusun.
Narin'in acısını yüreğimizde yaşıyoruz. Kelimelerle tarif edilemeyecek bir duygu. Bunu sözü Handan Uçak Tuncay'a ait bu besteyi, müziği de bana ait. Bu şekilde bir beste yaptık. Yani Diyarbakır'da olması önemli değil. Sonuçta o da bir insan. Talihsiz bir olay sonucu kaybettiğimiz Narin evladımızı her gün okula gittiğimde gözümün önüne geldi. Bu sözleri mırıldanarak bu şekilde bir beste yaptık. Türküyü 16 Eylül'de canlı yayında ilk defa orada söyledim. Yoğun istek aldı. Geri dönüşler çok güzeldi yani. Tepkilerimiz güzeldi, evet. Yani tekrar tekrar istendi türkü programda. Benim de Narin yaşında bir kızım var. 9 yaşında. Şu an ayrıyım, göremiyorum. Tabii o da bir etken. Sözler Handan Uçak Tuncay'a ait. Sözler okuduktan sonra çok etkilendim. Narin'in okul sıralarında olması gerekirken kefen giyip mezara girmesi beni çok etkiledi, duygulandırdı. Bu şekilde duygularımı bağlamaya.
Bir de okul müdürüsünüz öğrencileri gördüğünüz.
Evet, sürekli öğrencileri gördüğümde Narin aklıma geldi. Çok etkilendim, duygulandım. Yani tarif edilecek bir duygu değil. Bağlamayı da kendime anlattım. Hislerimi anlattım. Depremde devlet hastanesinde babamı kaybettim ben. Annem de yanında enkazda kaldı. Yani ağır şeyler yaşadık. Onun da tabii acısı var içimde. Evet. Babamın acısı da var tabii içimde hala. Daha çok yani derdimi sazıma döküyorum diyebilirim. Hoyrat eller değmiş gül kokan tene. Ah nasıl kıydılar körpe bedene. Gayri insan neye kime güvene. Susun kuşlar susun bu gece susun. Narinim uykusuz biraz uyusun. Narin'i 19 boyunca merakla bekledik. Umutla bekledik. Ama Narin maalesef hayatını kaybetti. Bütün evet toplum gibi beni de çok etkiledi bu olay. Ama Narin kalbimizde yaşayacak.
Biz de bu besteyle ona bir boynumuzun borcu olsun diyelim. Beste yaptık. Hiçbir zaman unutmayacağız Narin'i.
Kesti yüreğim, içim kar boran. Okullar açıldı, boş kaldı sıran. Buz kesti yüreğim, içim kar boran. Okullar açıldı, boş kaldı sıran. Bu gece susun, bu gece susun. Yok muydu ah yavrum ardında duran? Narinim uykusuz, biraz uyusun, biraz uyusun.